Ne için söz istediğinizi.
Evet.
Öyle saymama gerek yok değil Sayın Altay, buyurun. Sataşma nedeniyle 2 dakika söz veriyorum.
Sayın Elitaş, siz Bostancıbaşı değilsiniz. Bu parlamentoda bir nizam varsa velev ki ben şimdi burada kürsü işgaline başladım. Bu işte mesul insanlar bu iş tüzükte belirlenmiştir. Yeri gelir kürsü işgali de yapılır. Bu kürsüyü korumak ne yapacak? Bu kürsüyü
Sayın milletvekilleri lütfen.
korumak Meclis Başkanlığı'nın idare, Sayın Başkan tacizen önler misiniz?
Lütfen sayın milletvekilleri. Söylüyorum Sayın Altay, ben ne yapayım?
Bu kürsüyü korumak idare amirlerinin işidir. Sayın Elitaş, sizin işiniz değil. Bu genel kurulu tahrik ettiniz. Evet, tahrik ettiniz. Göreceğiz, görüşeceğiz. Yani şunu kabul edemem Sayın Başkan.
Sayın Altay, bunlar doğru değil. Lütfen. Hayır.
Şunu kabul edemem. Şunu kabul edemem. Biz daha kalabalığız, sizi döveriz dedi Elitaş. Evet. Biz bu kürsü babanın kürsüsü değil. Milletin kürsüsü. Bu millet bizi buraya gönderdi. Biz buraya bu anayasa çerçevesinde görev yapmaya geldik. Ve göreve başlarken de bir yemin ettik. Hukuk devletini koruyacağız diye yemin ettik. Bu kanun kuvvetler ayrılığı prensibini son veren bir kanun teklifidir. Bu çıktığı takdirde inanın sayın milletvekilleri, bu parlamentoya da gerek yoktur.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bu parlamento işlevini yitirmiş demektir. Bizim buna seyirci kalmamızı bizden bekleyemezsiniz. Elbette kurallara, kaidelere uyarız. Ancak sizin biraz önceki tehdidinizden dolayı ben bu kürsüde 10 dakika duracağım. Gel de indir bakayım. Gel de indir.
Sayın Altay lütfen. İdare amirlerini göreve davet ediyorum efendim. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir. Kabul edilen önerge doğrultusunda madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, madde kabul edilmiştir. Lütfen ya. Lütfen ya. Sayın Günal, size oluyor mu ya? Sayın idare amirleri.
Sayın Altay. Sayın Altay. Birleşime 5 dakika ara veriyorum Sayın Milletvekili.